أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا فيها من كل الثمرات كلما رزقوا فيها من كل الثمرات وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. أستغفر الله العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle ikram eden Hak Celle ve Ala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Ekremi, Şefii Ruzi Mahşer, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak bizleri onun sünnet-i seniyesine ittibada muvaffak kılsın. Bu vesileyle şefaatine nail eylesin. Ubudiyetin daisi, emri ilahi, neticesi rızayı haktır. Bakara suresi 22. ayeti kerimede: Ey insanlar! Rabbinize ibadet ediniz. Peki gerekçesi ne? O bizim Rabbimiz olması. Anne babamızı anne babamız olması hasebiyle sevmemiz gibi ibadet etmenin gerekçesi onun bizim Rabbimiz oluşu. Yani İnsan olmak ibadet için yeterli bir gerekçedir. Cenab-ı Hakk'ın insanı varlık alemine getirmesi, kendine muhatap etmesi, bir de ona hidayet etmesi en büyük nimetler arasındadır. Ve kul Rabbine ibadeti sadece ve sadece Rabbi ona emrettiği gerekçesiyledir. Yani ibadetlerde illet ve hikmet meseleleri vardır. Biz illet gereği olarak Rabbimize ibadet ederiz. Yap dediği için yaparız. Yapma dediği için yapmayız. Hikmetleri anlarız, anlamayız, o ayrı mesele. Ama Rabbimiz bir şeye helaldir dediyse biz onu helal sayar, haramdır dediyse onu da haram sayarız. Gerekçesi Allah'ın emridir. İşte bu nokta tam olarak anlaşılmadığı için insanlar bazen dua ettiği zaman neden duam kabul olmuyor veya yaptığım ibadetlerin neticesinde ahirette şunlar da bana verilmesi gerekiyor gibi bazen haddini ve hattını aşabiliyor. Burada kul ibadeti sırf Allah emrettiği için yapması icap eder. Duayı yapmak da bunun gibidir. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Duanız olmasa ne kıymetiniz var Cenab-ı Hak buyuruyor. Bunu bazen de imanınız olmasa ne diye Allah size kıymet versin şeklinde tefsir edenler de olmuş. Ancak ibadetin tek gerekçesinin Allah'ın emri olduğu ve kulluğun özü olan duayı da Allah emrettiği için yapmamız gerektiği kulluğun ince sırlarından bir sırdır. Evet, Allah emrettiği için dua ediyorum. Yapmış olduğum duanın neticesinde istediğim şey vücuda gelir ya da gelmez. O ayrı bir mesele. Ama Rabbim benim sesimi duymak istediği için ve ben de o emrettiği için ibadeti yapıyorum şuurunda olan bir insan kulluğun özünü yakalamış demektir. Bazen şöyle deniliyor, hani hocam dua etmeyelim mi veya duada bir şey istemeyelim mi, talep etmeyelim mi diye. Hayır, demek istediğim o değil. Ama ibadeti hangi gerekçeyle yapmamız gerektiği konusunu bizim tekrar gözden geçirmemiz icap eder. Ben niçin ibadet ediyorum, niçin dua ediyorum?
Neticenin vücuda gelmesi için mi yoksa Allah emrettiği için mi? Evet, bu çok ince bir çizgi, kulluğun ince bir sırrı. Rabbim idrak edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu şuna benziyor biraz. İlkokuldaki çocuğu teşvik amaçlı işte sınavı kazanırsan, başarılı olursan, şu okula yerleşirsen sana şu hediyeyi alırım dersiniz. Lisedeki öğrenciye falanca üniversiteyi kazanırsan sana şu hediyeyi alacağım dersiniz. Çocuk da bu hediyeyi düşünerek çalışır, gayret gösterir, sınavı da başarılı olur veya istenilen üniversiteye yerleşir. Ama artık üniversiteyi de bitirmiş, iş hayatına başlamış, artık yüksek tahsilden sonra doktor olacak, doçent olacak, profesör olacak. Sen profesör olursan da sana şunu alırım demek biraz anlamsız olur. Artık orada o adam o işi efendim bir hediye için değil, olması gerektiği için yapma bilincine, şuuruna ermiştir. Hani duada da bu var. Bazen zayıf olduğumuz zamanlar bazı şeylerin vücuda gelebilmesi için Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Cenab-ı Hak verir. İşte efendim ev, araba, çocuk, neyse artık dünyada ihtiyacımız olan veya arzuladığımız ne var ise teşvik amacıyla Cenab-ı Hak bazı şeyleri verir. Ama kullukta sultanlar vardır. Kullukta, ibadette, duada sultanlar vardır. Artık o sultanlar bir şeyi elde etmek için dua etmezler. Duayı sırf emredildiği için yaparlar. Bunun gibi yani böyle artık onların bir teşvike ihtiyacı yoktur yani. Evet. Niyazi Mısri'nin konuyla alakalı çok güzel beyitleri var. İnşallah onlardan da vaazın ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşacağım. Demek ki ubudiyetin daisi emri ilahi, neticesi rızayı hakmış. Allah emrettiği için bir ibadeti yapmak, duayı yapmak ya da bir şeyi Allah emrettiği için yapmamak. İşte bu kulluğun özü. Evet, kıymetli kardeşlerim, İbadet eden, dua eden bir insan, özellikle Fatiha-i Şerife'de de ifade edildiği üzere Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyebilen bir insan nimeti fark etmiştir. Çünkü nimeti fark edenden şükür çıkar. Kim şükreder? Farkında olan şükreder. Teşekkürü kim yapar? İyiliği hisseden yapar. Dolayısıyla namaz kılan her bir müminin nimetin farkında oluşu, evet ya Rabbi ben bu vermiş olduğum bütün nimetlere karşı sana külli manada bir şükür olarak namazımı eda ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorum demesi işte bu kişinin nimeti fark ettiği anlamına gelir. Mesela diyelim birisi bize çok büyük iyilikler yapmıştır ama bilmiyoruz kim yapmıştır ve ne iyilikler yapmıştır. Bir insan ona teşekkürü kendine borç bilmez. Ama deseler ki işte efendim bak sana o kadar büyük bir iyilik yapmış ki sen hayatın boyunca çalışsaydın, paranı biriktirseydin, işte onun sana hediye ettiği şu şeyi, şu ihtiyacını sen karşılayamazdın dese ne yapar? Nimeti fark eder. Ya teşekkür edelim, bu adam ne büyük iyilik yapmıştı der. Şimdi mesela Cenab-ı Hak bütün dünyayı verseler insan bir çift gözünü vermez. Ama gözün de kıymetini bilmez, gözün karşılığında şükrünü de ifa etmez. Niye? Çünkü farkında değil gözün nimet olduğunu. Farkında değil. Ha, gözün kıymetini bilir ama gözün nimet olduğunu fark etmek ayrı bir konudur. Elin, ayağın, dilin, dudağın, gözün, kulağın her biri ayrı bir nimettir. Şöyle efendim insanın dudağı olmasa bir mumu bile üfleyemez. Vardır öyle böyle bazı rahatsız olan kimseler, Rabbim şifa versin. Yani bir mumu üflemek çok mu zor? Ama üfleyemez. Yani çok basit gibi görünüyor ama o kadar büyük nimet ki dil nimeti. Değil mi? Kulak nimeti, el nimeti. Rabbim şükrünü ifa eden kullarından eylesin. Ama şükrü ifa etmek de onu fark etmekle mümkün. Rabbim fark edenlerden eylesin. Bazen hastalıkların bize musibetlerin isabet etmesinin arkasındaki sır da budur. Nimeti fark etmektir. Nimeti fark edebilen bir insan ne yapar? Şükrünü ifa eder. 40 sene midesi ağrımayan bir insan, ya mide nasıl bir şeydir? Fark edemez. 40 sene böbreği çalışan bir insan hiç böbrek ağrısı çekmediyse ya böbrek nerededir, nasıl bir şeydir? Hatırına bile gelmez. Değil mi? Yani bak mesela bizim hayatımızda diyelim vücudumuzda nice organlarımız var.
Hatasız bir şekilde ömür boyu çalışmış ama biz onların varlığından habersiziz. Yani tükrük bezlerinden göz kapaklarına varıncaya kadar o kadar çok nimet var ki insanın üzerinde. İnsan bunların her birinin şükrünü ifa etmese, ifa etmek istese, bir ömür ibadetle geçerse yine onun karşılığını veremez. Dolayısıyla yani Rabbim bu nimetleri fark edip külli manada ona şükredebilmeyi ihsan eylesin inşallah. Ve insanın fıtratı Cenab-ı Hakk'a her daim olan ihtiyacını hisseder. Özellikle darlık anında, sıkıntı anında kulu Rabbi kendine yöneltmek istediği için hani Kur'an-ı Kerim'de de فَاِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Bir gemiye biniyorlar, bir kısım müşrik insanlar, dalgalar gemiyi batıracak. Ne diyorlar? لَاِنْ اَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Bizi kurtar ya Rabbi, biz sana şükredenlerden olacağız. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. Cenab-ı Hak onları karaya çıkardığı zaman bakarsın ki eski hallerine devam ederler. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir nokta var. Bu insan darlık anında Rabbine olan ihtiyacını hissediyor. Yani musibetlerin hikmetlerinden bir tanesi de insanın zorluk anında, sıkıntı anında Rabbine olan ilticası, yönelmesi, ihtiyaç hissetmesi, vicdan duygusu insanı yanıltmaz ve kulun ibadet için yaratıldığının en bariz göstergesi insandaki vicdan duygusudur. Kulun ibadet için yaratıldığının en açık göstergesi insandaki vicdan duygusudur. Vicdan insanı yanıltmaz. Vicdan, kudreti nihayetsiz olan bir Rabbe seni yöneltir darlık anında. Şimdi biz de kendimizden hareketle hangi zamanlarda Rabbimize daha fazla ihtiyacımızı hissediyoruz? Yani bir sığınma duygusu daha fazla bizde sıkıntı anlarında, musibet anlarında açığa çıkmıyor mu? Evet. Dolayısıyla o bizdeki o duygu var ya, o bizim kul olarak yaratıldığımız ve vazifemizin kulluk olduğunun en açık göstergesi. Zaman zaman insan bunu unutuyor. Cenab-ı Hak da onu bazı imtihanlar ile o kulluk vazifesini ona hatırlattırıyor.
Ve kul da Rabbine yakınlaşmak suretiyle huzuru elde ediyor. Şimdi Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat ediniz. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura erer. Yani başka çaresi yok. Ancak Allah'ı hatırlamakla, onu zikretmekle. Yani bu kalp başkasını kabul etmiyor. Ne koyarsanız koyun. Dünyalık namına ne severseniz sevin. Kalp tatmin olmaz. Kalbi tatmin eden şey ancak Allah'ı zikretmektir, Allah'ı hatırlamaktır. Cenab-ı Hak onun yapısını öyle yaratmış. Ve şunu ifade edeyim. وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِد۪ينَ. Cenab-ı Hak kuluna kendi ruhundan üflediğini ifade ediyor. Biz kendi ruhumuzdan üfledik. Dolayısıyla Rabbinden üflenen ruh ondan ayrı kalmaya takat getiremez. Bir anne düşünün ki evladını çok seviyor ama ona teklif etseniz ki sana güzel imkanlar sunacağız fakat evladından ayıracağız veya çocuğuna aynı şekilde bu teklif yapılsa o çocuk efendim çok lüks bir hayat yaşasa ama annesini ondan alsanız ne der? Ya annemin yanında olayım da bunlar olmasın der. Vicdanı bozulmamış, fıtratı selim bir insan için konuşuyorum. Dolayısıyla yani kul da ne kadar refah içerisinde yaşarsa yaşasın, Rabbine uzak ise o gurbettedir yani. Evet, esas gurbet kulun Rabbine olan uzaklığıdır. Rabbim yakınlığına vesile kılsın inşallah. Evet, her yaşadığımız hadise aslında bizi Rabbimize yakınlaştırmak, ona yöneltmek için bir vesiledir. Tekvini bir ayettir. Kudret ayetleridir. Şimdi kelami ayetler var. Kur'an-ı Kerim işte aslı yani bozulmamış olan Tevrat, İncil, değil mi? Semavi suhuflar, bunlar kelami ayetlerdir. Bir de kudret ayetleri vardır ki bu kudret ayetleri de hastalıklardır, musibetlerdir veya Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu her bir tekvini ayettir, çiçektir, böcektir, sinektir, ağaçtır, bahardır, gecedir, gündüzdür, yazdır, kıştır. Bunlar da Cenab-ı Hakk'ın tekvini ayetleridir. Aynı zamanda bu şekilde de bizimle konuşur, bize sanatını gösterir, bizi kendine yöneltir. Yani ayetin manası Allah'ı hatırlatan, işaret eden manasına geldiğine göre Kula Rabbini hatırlatan her şey ayettir. Kula Rabbini hatırlatan her şey bir ayettir. Rabbim hatırlayabilen kullarından eylesin inşallah. Rabbim ömrünün sonuna kadar istikamet üzere devam eden kullarından eylesin bizleri ve kulluk vazifesini unutmamak adına en önemli şey ölüm denen hakikati hatırlamak. Efendimiz de bunu tavsiye ediyor. Eksiru zikra hadimil lezzat. Lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikredin. Yani ölümü hatırlamak aslında düşünüldüğü gibi kötü bir şey değil. Daima ölümü hatırlayan bir insan bu hayatı daha ciddi yaşar, teyakkuzda yaşar, boş vermez. Değil mi? Hani son gün psikolojisiyle bu hayat yaşandığı zaman daha mı kaliteli yaşanır? Yoksa hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayan bir insanın hayatı mı daha kalitelidir? Bence yani son gün psikolojisiyle yaşayan bir insanın hayatı yaşaması çok daha kalitelidir. Dolayısıyla ölüm denen hakikati daima hatırlayıp ve bu hayatı olması gereken şekilde yaşama gayreti içinde olan kullarından Rabbim bizleri eylesin. Ve bu ölüm denen hakikat hiçbirimize çok uzak değil. Her birimize bizim nefsimiz kadar yakın bir hakikat. Ama biz uzak görüyoruz. Şöyle bir misalle bitireyim kıymetli kardeşlerim. Hani bazen bir çubuğun ucunda küçük bir ateş parçası olur ya, o ateş parçasını hızlıca çevirdiğiniz zaman karanlıkta özellikle halka şeklinde görünür. Yaptınız mı bilmiyorum hiç hayatınızda. Özellikle köy yerlerinde veya soba yaktıysanız o işte ateşteki küçük bir köz parçasının sürati hareketi onu halkaymış gibi gösterir. Aslında insanın hayatı anlıktır. Ama böyle insanın böyle hayalinin genişliğiyle sanki böyle halkaymış gibi, hiç bitmeyecek, çok uzunmuş gibi insana zannettirir. Ama bu bir hatadır. Hayatımız anlıktır. Bir an sonrasının için garantimiz yoktur. Her anımızı son nefesimiz gibi yaşayacağız ve nasıl ölmek istiyorsak o tarz üzere bir hayat sürme gayreti içerisinde olacağız. Nasıl ölmek istiyorsak ölüm hakikati başımızda gelmeden önce Rabbim inşallah ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Ölüm denen hakikatten gerçek manada ibret alan kullarından eylesin.
Ve bugün öleceğimiz bize haber verilmiş olsa nasıl davranır idiysek o şekilde davranma gayreti içerisinden olanlardan olmayı da Rabbimden niyaz ediyorum. İhsan eylesin inşallah. Rabbim dünyanın çeşitli yerlerinde zulme uğrayan, başta Filistin olmak üzere Müslüman kardeşlerimize imdad eylesin. Nusretiyle muzafferiyetler ihsan eylesin. Biz Müslümanlara da Müslüman kardeşliğinin gerekliliklerinin neler olduğunu hatırlayıp ve üzerimize düşen vazifeleri ifa etmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.